Selamun aleyküm. Yeni bölümümüze hoş geldiniz kardeşlerim. Beğeni, yorum eksik etmeyin, hepinize teşekkür ederim. Adamın birisi bizi buraya dikti. Piyasa 6 item koyacağım diyerek. Bizim de bütçemize belki bir parça bir şey düşer umuduyla 15 dakika bekledik. Açtığı pazar pek piyasa altına benzemiyor. Bu kadar adam da burada salak gibi dikiliyor. Biri de biziz. Kendimi kutluyorum. Neyse bir daha inanmam bunlara. Biz işimize bakalım usta. Köye dönüp enerji parçası yapmaya devam edeyim. Garanti para kasma yöntemlerinden birisi bu, fakat yapması baya zahmetti. Kristal işini bilmiyorum, belki o bundan daha iyidir. Öğretin yapalım. Uzun uğraşlar sonucunda bir pazar dolusu enerji parçasını topladık. 5.5 M'den satmıştım en son. Biliyorsunuz ben fiyatına bakmam, koyar geçerim. Satılmazsa düşürürüm, yine öyle yapacağım. Hadi bol kazançlar usta. Ertesi gün oldu, çara girdim. Girmez olaydım. Bir tane bile gitmemiş. Ne yaptınız, bunun piyasası mı düştü? Enerji parçalarına birisi talip oldu. Verdiği fiyatı bakın. Tanesini 2,5 M'den alayım diyor. Usta sen sövülecek adamsın, bunları yere atarım yine o fiyata vermem sana. Maliyetine istiyor adama bak. Bunları kesin hileciler ucuzlattı, sizin yüzünüzden satamıyoruz. Neyse 4M 400'den pazara tekrar attım, 2,5'tan asla satmam. Kardeşimiz ejderha tanrısı zırhı takmış, sarı saç boyası istiyor. Güzel olur kral, bu saç boyalarını ben en iyisi pazara atayım, baksana insanlar istiyor. Gün geçmiyor ki içinizden bizi seven destekleyen ustalarım çıkmasın. Mesaj attı, buluştuk. Kostümleri bize verdi, süresi bitene kadar takarız. Sağ ol ustam, süresi önemli değil, düşünmen yeter. Kostüm çok güzel oldu. Elimdeki oltaya bile yakışıyor. Böyle bir balık tutma şekli ben görmedim. Adam tutuyor sonra hareket ediyor, tutmaya devam ediyor. Bot böyle yapıyor mu bilmiyorum. Bu biraz değişik bir bot galiba. Ticaret attığımda durması da çok garip. Ticaret attım tutmayı bıraktı, anlamadım nasıl bir şey olduğunu. Veryansın 34 kardeşimizi yorumlardan hatırlarsınız. Buradan kendisine bir kez daha teşekkür ediyorum. 50 kuponu alayım dedim. Sağ olsun camdan en ucuzunu bizim için çekti. Bunu aldığımız zaman piyasası çok yükselmişti. Bir won 70 M'den aşağıya bulamadım ben, sayesinde en uygununu aldık. Hep kuponumuzu açıyorum. Bize maliyeti bir won 50 M oldu. Bunun da balıkçılık kılavuzu alacağım. Kılavuzu çektim bir haftalık. Hayırlı uğurlu olsun. Sonuçlarını ben de merak ediyorum. Artı 5 olta ve kılavuz kombinasyonunu YouTube'da çeken bir tek benim galiba, o yüzden eşsiz bir video olacak. Adamı gündüz çektik, gece yarısı oldu hala burada. Uzaklaşıp kendi yerimize geçtik. Altın ton balığını yakaladık. Artık kes demiyorum, serbest bırak diyorum. Bonusu aldım, bir saat takılayım, rastgele usta.
Oltamız şu an artı 5 ve 38 puanda. Bir saati tamamladık. 2 tane yabi yengeci, 5-6 tane zargana, bir tane de altın sudak aldım, kalanını da görüyorsunuz. Buradan şu sonuç çıkıyor. Artı 5 olta yabi yengecini tutabiliyor, yeter ki kılavuzunuz olsun. Basit bir hesapla bu tuttuklarımız 40-50 M ediyor. Oltamız altın balık bonusu olmadan da yabi yengeci yakalayabiliyor. Bunun böyle olması çok güzel, deliler gibi tutarım artık. Balık bonusu yakalamıştım, bir saatimiz daha bitti. 2 tane yabi, 3 tane altın sudak yakaladım. Az çok demeden para etmeyecek olanları da tutuyorum. Hiç satmadığım için ben de sizinle beraber göreceğim neyin çok satıldığını, hangilerinin gereksiz olduğunu ustam. Kamp ateşinde şunları ızgara yapmak gibisi yok. Bu oyundaki en güzel görsellerden birisi bence. Sadece değerli balık yakalamaya çalışınca oltamızın puanı hiç yükselmiyor. Bir ara bozuldu sandım, vallahi tak çıkar yapıyorum. Hala 38 puanda. Bir oyunun her yerinde hile olmamalı. Hile kullananlar da caydırıcı önlemler karşısında çaresiz kalmalı. Başka türlü bitmez usta. Sen saatlerce balık tut, adam yanında bota bırakıp gitsin. Bu balıkları kime satacağız? Değerinin altında satacaklar çünkü tutmak için emek vermediler. Bizim emeklerimiz de bunların yüzünden çöp oluyor işte. İsyan edesim var. Enerjileri hala satamadık. Hileciler bu emeğimizi de çaldılar. 4.5'tan tekrar pazara attım. Bekliyoruz bakalım. Oyuncunun bir kabahati yok. Açıyor camdan en ucuzunu çekiyor. Oltayı kasmak ölüm gibi bir şey oldu. 59 puana getirebildim. Tuttuğum yabileri ızgara yapıyorum. 10 tane tuttuk bile web kuponunun parasını çıkartıyor. Bir haftalık kılavuzun parasını çoktan geçti. Balıkları geçmeden tutmaya çalışınca daha hızlı puan veriyor. Sadece nadir balıkları tutarsanız çok az puan veriyor. Ya para kasacaksınız ya oltayı kasacaksınız. Ben kafama göre bazen puan için bazen nadir balıklar için uğraşıyorum. Her ikisi de lazım olduğundan bu daha mantıklı geliyor. Yine bir saatimiz bitti. Bu kez daha az balık yakalayabildim. Sazanları bu kez tutmadım. Pek bir işe yaramadı, sadece bir adet yabbi yakaladık. Bu arada deniz kızı anahtarlarının üst üste gelmesi güzel olmuş. Eskiden olsa bunları koyacak yer bulamazdık. O yüzden iki yüzlü yapana kadar devam usta. Bunları da bir emden satıyordum zamanında. Çarımıza girdim. Enerjileri bu kez satmışız. Bu oyunda hiçbir şey yapamıyorsanız bu işi yapın. Yeni başlayan gariban kardeşlerim. Garanti para kazandırıyor. Ama 2.5'tan şunları satmayın, gözünüzü seveyim. Ayıptır.
Pazarı tekrar ayarlayıp geldim. Boşluk bırakmayacak kadar ne var ne yok koydum. 12 zeka yelpazemizin fiyatını düşüre düşüre koyuyorum. Oyunda birisiyle konuştum, 2 won edeceğini ama bekleteceğini söyledi. Ben daha fazlasını istiyorum çünkü 3 won edeceğini söyleyen de vardı. Sata sata beceri kitaplarını ve Wuzi kitaplarını satmışız. Bir tane de 48'lik ninja zırhı gitmiş. Neyse Allah bereket versin. Durmak yok usta. Boşlukları tekrar kitaplarla doldurup geldim. 12 zekalı yelpazenin fiyatını 2,5 won yaptım. Düşüre düşüre gidiyorum. Ve o kaçıncı pazara koyuşum ben bile unuttum. Yorumlarda bahsedilen o yüksek fiyatlara satamadık. Belki de benim beceriksizliğimdir. Uğraştık, didindik, çabaladık. 12 zekalı yelpazemiz göz bebeğimiz satılmıştır. Kamuoyunun takdirine bırakıyorum. 2,5'tan gitti usta, hayırlı olsun. Tekrar yerden bunu bulabilir miyiz bilmiyorum. Ama deneyeceğim yine çöpçülük yaptığımızda. 5 adet yabbimiz var. Ateşe atıp kızarttık. Diğer balıklarımız da birikiyor. Yüzükler yer kaplamaya başladı. Pazara koymakla uğraşamadım henüz. Balıkçılık etkinliği şimdi başlayacak. Geçen sefer kılavuz olmadan 380 tane yapboz sandığı almıştık. Bu kez kılavuzumuz var. Oltamız değişmedi. Sonuçlarına hep beraber bakacağız. Karbon oltayla karşılaştıracağız. Bize güzel etkinlikler, size ise heyecanlı beklemeler ustam. Bu kardeşimizle sohbet ederek etkinliğe katılıyoruz. Karşılıksız destekte bulunmak istedi, Allah razı olsun. Teşekkür ederim, düşünmen yeter kardeşim. Biliyorsun yardım kabul edemiyoruz. Hesaplamaları yaptım. Oltamız saatte 600 tane yapboz sandığı alıyor. Bu işi karbon oltayla yaparsanız ortalama olarak 1000 adet alınıyor. Bence hiç fena değil. Sonuçta bu oltaya 7 won para vermedik ve henüz artı 5 durumda. Hipotezime göre oltamız artı 9 ve üzeri olduğunda karbon oltayla arasında pek bir fark kalmayacak. Ramazan dolayısıyla tam iftar saatine denk geldiği için daha fazla tutamıyorum. Çünkü sandıkları oynamamız için de zaman lazım. İftarı yapıp geldim. Şimdi şunları oynamaya gideceğim. Böylece kılavuzun önemini hep beraber görmüş olduk. Parası karbon olta alacak kadar olmayan kardeşlerim, alın elinize oltanızı, bu etkinliğe katılın. Kılavuzunuz olsa bile yeter. Bunu da ilk kez ben atacağım galiba. Metin2 camiasına bir bilgi kattığımız için mutluyum. Daima gariban kardeşlerimin yanında durmaya devam edeceğim. Birazdan bütün bu kalabalık dağılacak. Biz yine balıkçılık yapmaya devam edeceğiz. Yapboz oyununda büyük aldım diye sevinme, küçük aldım diye üzülme. Bir tane büyük sandık veriyorsa acısını kesinlikle çıkartıyor usta.
Ben mavi düz çubuğu kullanmadan oynuyorum. Siz de böyle oynuyorsunuzdur yüksek ihtimal, fakat belki bilmeyen varsa mavi düz çubuk işleri çok bozuyor. Bence en mantıklısı şu an yapmaya çalıştığım dizilimi yapmak. Sarı ve yeşili köşelere koyuyorum. Kırmızı olanı da sol üst köşeye koyuyorum. Bu oyunda zaten neye ihtiyacınız varsa onun haricinde bir yapboz veriyor. Hangi sırayla koyduğunuzun bir önemi olduğunu düşünmüyorum. Geldiğimiz noktaya bak, vermeyince vermiyor. Bu oyunda 80 taneye kadar sandık alamadığımı bilirim. Bazen böyle oluyor, yapacak bir şey yok. Etkinlik bitti, ne kadar sandığımız varsa oynadım. Yaklaşık 1400 sandıktan bunlar çıktı. Toplamda 154 açım sandığımız var. Bence fena bir performans değil. Amacım 2000 tane yapıp oynamaktı. Fakat iftar girdiği için gerçekleştiremedik. Buna da şükür usta. Bir sonraki etkinlikte 4 saat boyunca tutmayı deneriz, o zaman oltamızın tam performansını görürüz. Yine iftara denk gelirse de yapacak bir şey yok, ona göre hesaplarız. Oltamızda etkinlik boyunca 11 puan kastık. Onu da söylemeden yine bir balık bonusunu daha bitirdik. Her yakaladığımızda 40-50 M veriyor diyelim. Allah bereket versin. Oltamız hepsini tutsa tabii ki daha çok alırız. Dan veriyorum. 200'lü kılçıklar için 12 M aldık. Yeni başladığını söyleyince kendisine hediye olarak tuttuğum yüzükleri veriyorum. Bunları da satar bir katkımız olur. Yine bir balık bonusunu daha bitirdik. Her yakaladığımızda 40-50 M veriyor diyelim. Allah bereket versin. Oltamız hepsini tutsa tabii ki daha çok alırız. Sandıkları ayarlayıp geldim. Açımını 4M 400K kurdum. Şu an 3M'den satanlar var. Etkinlik yeni bittiği için bu fiyat biraz pahalı olabilir fakat boş durmasın diye kuruyorum. Bu çarımıza ne zamandır girmiyordum. Avanozları biraz unutmuştum. Şimdi bunların da fiyatını biraz düşürerek koydum. Tanesini 8M'den kurdum. Biliyorsunuz uğraştık ama 10M'den satamadık bunları. Çok beklediği için artık o fiyattan kurmakla uğraşmayacağım. Kalan yerleri de çer çöp doldurdum tabii ki. Şu çöl artı basmalara 2 won verdiğimiz güne lanet olsun. Şimdi 2 won toplayacağız diye kendimizi parçalıyoruz usta. Pazarları ayarlayınca biraz daha balık tutayım dedim. Önümüzde dans eden bir kafadan kontak var. Böyle insanlar da lazım şu oyuna. Adam zevkine bakıyor, helal olsun. Balık sandıklarını koyduğumuz çara girdim. Tahmin ettiğim gibi satamamışız. Satsaydık sürpriz olurdu zaten. Neyse önemi yok, illaki bunları satacağız. Envanterimizde bir süre yer kaplayacak sadece.
Sıra abanozları koyduğumuz çara bakmaya geldi. Tanesi 8M'den 14 tane artı 7 abanoz sattık. Hayırlı olsun. 3-5 tane de çöl itemi satmışız. Kırmızı inciler gitmiş. Beceri kitaplarından artık umudum yok. Bunlar satılmaz usta. O yüzden yere atıyorum. Yer açılsın daha iyi, denedik olmadı. Bir zengin kardeşimiz köyde çok sayıda melek sandığı açmış, kendisine yazdım tam 600 tane. Diğer çarımız pazarda olduğu için onu bozup getirmek istemedim. Bunlardan çok güzel enerji parçası çıkardı. Alıp satıcıya satacağım. Bakalım ne kadar verecek. Her tarafta bunlardan var, bize de ekmek parası çıktı. Toplayabildiğim kadar götürüp satıcıya sattım birkaç tur. 2M para verdi, daha ne olacak usta. Havadan 2M kazandık. Yere attığı artı basmalar 200 taneden fazla, bunları da böylece pazara atarız. Geçen videomuzda bir süre maden kazmıştık. Onları bir pazar yapmış hazırlamıştım. Avanozlar satılınca yer açıldı. Şimdi onları pazara attım. Hatırladığım fiyatlara koydum. Bakmakla uğraşamadım bile. Satılmazsa fiyatını düşürürüz satana kadar. Maden sektörüne girişimizi yaptık. Allah utandırmasın. Bir haftalık kılavuzumuz neredeyse bitecek. Son kez yabileri ateşe atıyorum. 25 tane olmuş. Para edecek daha birçok balığımız var envanterimizde. Bu bir haftalık sürede sadece balıklardan elde edeceğimiz hasılat budur. Bu videoyu da burada bırakıyorum artık. İsterdim ki çok daha uzun olsun. Fakat olmuyor kardeşlerim. Bu şekilde anlatım yapmak sandığınızdan daha zor, emin olabilirsiniz. Bu videoyu başkası yapsa sadece balık etkinliğine özel 25 dakika video çeker. Sizin şu an izleyeceğiniz bölümden 4 tane video çıkartır. Bu kadar oluyor. Bunun için kusuruma bakmayınız. Bana destek olmak için videomuzu beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Hepinize çok teşekkür ederim. Bir yerlere gelemesem bile sizlerle tanışmak, beraber oyun oynamak güzel bir şey. Hepinizi öpüyorum. Kalın sağlıcakla.